Merhaba arkadaşlar, ben Dora Wayne. Bu kanalım için bir tanıtım videosudur. İlk videomda size sadece kanalımla ilgili bazı şeylerden bahsedeceğim. Öncelikli olarak Minecraft, Hunger Games falan o tip şeyler çekeceğim. Çekeceğim oyunlardan, çekeceğim videolardan bahsedeceğim. Vine çekeceğim. <coughs> Kusura bakmayın. Vine, komik videolar, montaj videoları, Battlefield 4, Five Nights at Freddy's 2 tabii ki, yani 2. Batman Arkham Knight, Battlefield Hardline, Star Wars Battlefront 3 çıkacak çıktığında inşallah. Deadpool, bayağı bir oyun çekeceğim. Call of Duty Ghost. Ghost biraz eskidi ama işte bilmiyorum. Lego oyunları çekebilirim. Yani sizin yorumlarınıza göre hangi oyunları çekeceğimi henüz bilmiyorum. Onlara göre oyun çekeceğim. Yani video çekeceğim. Yapmam gereken daha çok iş var. O yüzden bilmiyorum. Dizi yorumları, dünyanın en iyi oyunları falan. <clears throat> O tip şeylerden yapacağım. Başka ne çekebilirim? Bende olanlardan <clears throat> GTA 5 çıkacak bilgisayar için. Bilmiyorum. Filmler, kısa film yükleyebilirim. Yani kanalım kısaca bayağı kapsamlı olacak. Lütfen yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Henüz video bitmedi, hemen korkmayın. Genelde insanlar öyle bitiriyor ya. Şarkı, karışık şarkı. Karıştırdığım şarkıları yükleyeceğim. Karışık. Zaten Bandicam'la çektim çoğunu. Yani bu ne ya? Neyse. <clears throat> Yani bayağı bir oyun çekeceğim. Nasıl anlatabilirim? Başka ne çekebilirim? Bir dakika, Steam, diğer laptop'tan bakıyorum. Steam'den bayağı bir şey var. Bilmiyorum. Deadpool çekerim demiştim galiba. Bilmiyorum ya. Garip saçma oyunlar falan, saçma oyunlar kuşağı mı olacak? Öyle özel bir şey. Battlefield 4 kesin çekeceğim ama. Yani <clears throat> tabii çekmemi istediğiniz tüm şeyleri yazabilirsiniz. Çünkü bayağı bir şey yapacağım. PlayStation 4 alacağım zaman Killzone, Infamous Second Son, o tip şeyler çekerim. Far Cry 4 çekeceğim, onu bilin. Far Cry 4 çünkü gerçekten bayağı iyi bir oyun. Injustice Gods Among Us. Dünyanın en müthiş oyunu herhalde. Acayip güzel bir dövüş oyunu. Mortal Kombat çakması gibi ama tabii ben biraz kahraman seven çocuk olduğum için neyse. Bu videoyu burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Lütfen yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben Dora Wayne. Hoşça kalın. İyi bakın kendinize.